İki, üç.
Ne yapıyorsun? Temizlik mi yapacaksın? Bugün temizlik günü mü?
İki, baba.
Ha? Ah seni seni. Hadi bakalım temizlik yapacaksın. Ben sana bunu ayarlayayım. Boyuna göre ayarlayacağım ben bunu.
Bu.
Tamam, onunla da sileceksin yerleri. Toz bezini de vereceğim.
Bu da bu. Bu.
Önce merhaba diyoruz arkadaşlarımıza.
Baba kaşa.
Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bugün temizlik yapacaktık. Tarık ben yapmak istiyorum dedi.
Anne ben şunu şunu şu.
Ben dedim tamam yapabilirsin. O zaman bunu da bir videoya çekelim dedim. Tamam, önce süpürge yapalım sonra silelim. Olmaz mı?
İki.
<coughs> Oyuncaklarını kaldırır mısın kenara Tarık?
Ha?
Oyuncaklarını kenara kaldır.
Hı?
Bisikletini, arabanı, onları kaldıralım hadi.
Ha?
Bunları kal- Gerçi kenarda dursun onlar.
Yok.
Tamam, sen süpürge yapabilirsin.
Ha?
Ben sana göre ayarlayayım bunun ayarını. Tamam mı? Dur. Bir saniye. Ha, sana göre ayarladım. Dur. Şuradan açalım. Ayağım basıp. Ee, şu, şu tarafa geç sen anneciğim. Dur tatlım. Gel bakalım. Gel gel. Çalıştıralım. Bas sen düğmeye. Şuraya basayım mı? Hadi bakalım. Başlıyoruz. Aferin, aferin. Şuraları da yap. Şuraları. Şuraları da yap. Ağır mı? Dur ben sana yardım edeyim, dur. Dur ben sana tut ucundan beraber yapalım. Beraber yapalım. Heh. Tamam. Halıyı yapabilirsin. Halının üstünü. Aferin sana. Koltuğa vurmana gerek yok o kadar çok. Buraya. Aferin benim oğluma. Gel, buralarda çok kirlenmiş. Buralarda kirlenmiş Tarık. Buraya buraya. Şuraya gel. Ben sana süpürgeyi taşıyayım, yardım edeyim, dur. Gel bakalım. Al, çalışıyor süpürge. Yoruldun mu? Çok ağır değil mi? Tamam, orası temiz oldu artık.
Ha?
Temiz oldu. Şurayı yapalım bak. Şöyle yapacaksın. Gel. Şurayı yap bakalım. Ay takıldı. Al. Yap burayı. Kabloyu çekeyim. Aferin sana. Sehpanın altını da.
Ay.
Tamam. Kapatalım onu artık. He? Çok güzel. Aferin. Sen çok güzel süpürdün.
Anne şu, anne şu,
Tamam. Bu dursun burada.
anne şu,
Evet, sehpalarımızı silelim o zaman. Hadi bakalım. Biraz daha güçlü yap. Biraz daha güçlü. Al bezi. Bezi al sil. Sonra televizyonu silersin.
anne,
Burayı sil. Burayı sil.
anne şu,
Heh. Bezi ıslatma. Sehpayı sık ama. Sehpayı sık. Dur. Süpürgeyi şöyle çekelim, ıslanmasın. Dijital ya, o şey olmasın anneciğim. Tamam yeter, çok çok sıktın. Çok ıslattın. Şimdi kuru, kurula orayı sil, temizle. Güzelce sil bakalım hadi. Heh, bu dursun burada, tamam. Sen sil orayı. Sen sırf onun için <laughs> zaten temizlik yapmaya heveslisin Tarık. Çok ıslattığın zaman kurutamazsın tatlım. Sil sil. Yerleri siler misin? Hadi burada kalsın. Sil onu. Aferin. Aferin. Kakılmış Tarık. Sen kakılmış mısın? He? <laughs> Temizlik senden mi sorulur artık? Yemek, temizlik. Oh! Tarık. Ama çok ıslattığın zaman kurutamazsın anneciğim.
anne,
Tamam, sen onu çok seviyorsun ama şimdi değil.
anne, şu,
Dışarıda ben sana onun boş şişesini vereyim. Bittikten sonra ayırayım sana. Dışarıda çiçekleri sularız, tamam mı? Çimenlere falan su yaparsın, yağmurlama. Çok ıslatıyorsun Tarık. Bir şey söyleyebilir miyim? Kızmaya başlıyorum ama. Onu ver. Onu bana veriyorsun. Hadi kurula, ondan sonra tekrar vereceğim. Olmaz ama böyle. Hadi kurula. Sil sil. Şuraları ıslattım bak. Şuraları sil bakalım. Bezi ıslatma. Anneciğim bezi ıslatmayacaksın. Şöyle siler misin bak. Yeter. Bunun işi bitti artık. Sil. Aferin. Sırf sen bunun için zaten temizliğe karışıyorsun. Her yeri batırıyorsun. Sil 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 sil. Aferin sana. Aferin sana. Abisi. Vileda'yı getirsene. Abim Vileda'yı getirsin. Tamam. Sen sehpanın tamamını siler misin?
şu,
Abisi.
şu, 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 Ben bir şey.
Vileda.
Ama
Evet, Vileda'yı getirecek abi. Yerleri de sileceğiz. Temizlik yaptı. Bugün temizlik günü. Evet. Çok mutluyuz. Temizlik yaparken mutlu olan insanlardan mısın sen Tarık?
Anne, anne, anne,
Oo tamam, yeter artık. Bunu sıktık. Yeter.
anne, anne,
Televizyonu ayrı. Sen burayı bir temizle bakayım hiç. Pırıl pırıl olsun bakayım.
anne, pupu.
Mis gibi koksun. Hmm, mis gibi koktu ev. Pırıl pırıl.
Anne bak.
Evet, orayı da sil tatlım. Çok güzel siliyorsun. Aferin. Koltuk.
Anne orada.
Bu yastığı da düzeltir misin Tarık? Şu yastığı da düzelt.
Anne.
Ver onu bana sen. Yastığı bir düzelt anneciğim. Bak bu yastık çok kötü bozulmuş.
Sen?
Düzelt hadi. Heh, aferin. Kabart. Heh, tamam.
Anne bak, anne bak.
Tamam. Vileda'yı da getir abisi.
Abi. Abi.
Dur. Ben sıkıp sana vereyim mi tatlım? Dur.
Ne?
Çok sulu olmasın.
Şu mu?
Dur.
Şu, anne şu.
Ah.
Hemen.
Hayır. <laughs> Hayır, orası değil. <laughs> Burası. Burayı sileceksin. Sil bakayım. Sil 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 sil. Temizle. Güzelce sil. Aferin sana.
Anne.
Hayır, <laughs> oralar değil. Sadece yerler. Sadece yerler.
Anne, anne yok.
Hayır, oralarda. Sadece oralar, yerler. Sil anneciğim. Tatlım, halının üstüne de getirme. Bak ama bu böyle olmaz. Şurayı sileceksin. Sil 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 sil. Pırıl pırıl olsun. Mis gibi koktu.
Anne bu.
Oh. Tamam, onu da getireyim ben sana, tamam. Kova burada dursun.
Bakaya.
Tamam. Yap hadi o zaman. Senin Vileda kovan vardı minik.
Ha?
Nerede o? Oyuncak kovan vardı.
O da koyuyor.
Depoya mı gönderdik yoksa?
Ha? Bu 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 çıkıyor.
Evet. Böyle suyunu sıkalım.
Düştüm.
Heh, al bakayım tatlım. Al bakayım.
Tamam. Anne.
Sil, sil, sil orayı sil. Ya işin gücün suyla oynamak arkadaş senin ya. Ne kadar suyu seven bir çocuksun. Şöyle kenara kaldıralım da ayağının altında.
Anne.
Temizlik yaparken.
Anne.
Çok güzel. Aferin. <laughs> Sil sil sil, oraları da sil. Aferin çocuğuma. Ay daha silmedin ki sen. Silmedin ki. Tamam, yıkamak istiyorsun.
Anne.
Tamam. Şöyle yapacağız.
Anne şu.
Oraları, oraları bezle sileceğiz. Televizyonu bezle sileceğiz. Zaten bak her yer parmak izi. Oyuncaklarını, çekmeceleri dolduruyorsun.
Anne bebek.
Evet. Al bakalım sil. Al bakalım. Sil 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 sil. Aferin Tarık. Pırıl pırıl oldu ev.
Mis gibi yaptın. Oh, mis gibi de koktu temizlik kokusu.
Anne.
Bahar da gelmiş.
Anne.
Bana vuruyorsun ama. Bir de dana. Hayır! Hayır! <laughs> Sen şaşırdın iyice.
Anne.
Bu yerler için. Bu yerler için.
Anne.
Şurayı silelim. Gel birlikte silelim hadi. Tut ucundan. Tut ucundan. Oh. Böyle sileceğiz. Hmm. Sil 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 sil.
Baba.
Aferin. Şöyle köşelerden. Şöyle.
Anaka, anaka.
Ha, oralar, oralarda tozunu almamız gerekiyor. Evet, oralar çok kötü. Çok toz olmuş. İki gündür temizlik yapmadık. Toz olmuş. Zaten koyu renk onlar. Hemen tozu belli ediyor. Tamam. Şimdi temizliğimizi devam edeceğiz biz. Önce bir arkadaşlarımızla vedalaşalım.
Bye bye.
Burada bana bakarak vedalaş. <laughs> Gel. Gel. Tamam hadi temizliğine devam ediyorsun. Bay bay yap arkadaşlarımıza.
Bye bye.
Öpücük nerede? Ah, mis kokulu. Temizlik öpücüğü. Heh, yine Vileda'nın. Sen aldın yine spreyi. Tamam arkadaşlar, görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Bye.
Bay bay. Kanalımızı beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Sizleri seviyoruz.